Bugün size erkeklerin sevmediği dokuz davranıştan bahsetmek istiyorum. Bu dokuz maddeye bakın. Eğer bu dokuz maddeden yaptıklarınız varsa bırakın. Yoksa sizi bırakırlar. Haberiniz olsun. Nedir bu davranışlar? Hemen veriyorum. bir. Kıskanmak. Her ne kadar erkekler kıskanılmaktan hoşlansa da işin dozunu kaçırmayın. Kıskançlık yemekteki tuz gibi olmalı. Fazla olursa tadını kaçırır. İlişkinin de tadını kaçırır. Çünkü kıskanç kadın eşittir boğucu kadın olarak algılanabiliyor erkekler tarafından. Bak benden söylemesi. İki, tırnak uzatmak. Siz bakımlı tırnaklardan hoşlanıyor olabilirsiniz. Tırnak uzatmak isteyebilirsiniz. Ama erkeklerin kafalarında şöyle bir soru oluşuyor. Bu tırnaklarla bu ne evde yemek yapar, ne evde iş yapar. Yemek ve ev işleri ihale bana kalabilir. Böyle bir düşünce oluşabilir kafada. Bu nedenle tırnaklar konusunda da bence dikkatli olmak lazım. üç. Aşırı sahiplenme. Erkekler sahiplenilmekten hoşlanır. Ama aşırı sahiplenilme boğulduğunu hissetmesine neden olur. Sizin bu sahiplenmeniz ve sahip çıkmanız ona psikopatça gelebilir. Bu ne ya, hava aldırmıyor bana, soluk aldırmıyor. Sürekli onun her yaptığını kontrol eden, sürekli onu yanında isteyen, sürekli onun yanında olan bir kadın erkeği yoruyor. Bunun dozunu iyi ayarlamak lazım. Yoksa kaçırırsın adamı. Benden söylemesi. dört. Sürekli diyet hakkında konuşmak. Şimdi fit olmak güzel. Ama özellikle diyetle ilgili konuşmak, hele ilk buluşmalarda konuşmak tehlikeli. Yani kendini beğenmediğinizi, sürekli arayış içinde olduğunuzu, yarın kilo alırsa onu da beğenmeyeceğinizi, bütün bunları düşündürür ona. Erkek sevdiği kadınla yemek yemeyi sever. Şimdi onu yemem, bunu yemem dersen sevimsiz görünürsün. O zaman yemeğe niye geldik biz? O nedenle diyet yapıyorsan bile bunu dile getirme. Kendi kendine yap. Boş ver, onun haberi olmasın. beş. Çok soru sormak. Şimdi hiçbir şey merak etmeyin demiyorum. Ama sorular, yoğun sorular erkeği bıktırıyor, yoruyor. İçine kapanmasına neden oluyor. Bunaltırsın adamı. Erkekler aşırı meraklı kadınlardan hoşlanmazlar. Tamam da hocam biz de keşfetmeye çalışıyoruz. Yavaş yavaş keşfet. Birden sorularla boğma, kaçırırsın. Bak benden söylemesi. Altı, küfür etmek. Allah aşkına zaten bir kadına küfür yakışıyor mu? Hocam var ya, şu anda kadınların çoğu erkeklerden daha berbat küfür ediyorlar. Doğru, ben de görüyorum. Yanlış bu. Erkekler kendileri küfür etse bile, bak küfürbaz erkekler bile küfreden kadından hoşlanmıyorlar. İtici buluyorlar. Çünkü kadınlar erkekler için zerafetin, inceliğin, nezaketin temsilcileri. Bazı kadınlarda o kibarlık nerede? Nasıl küfür ediyor aman Allah'ım. Erkekler argo konuşan, küfreden, kaba saba kadından hoşlanmıyor.
Küfür kadının ağzına hiç yakışmıyor. Bu konuda beni bu halimle kabul etsin dersen hata edersin. yedi. Alışveriş yapmak. Kadınlar kendini kaybediyor. Erkekler de alışverişte sinirden kendini kaybediyor. Her kadın alışveriş sever, saatlerce alışveriş merkezlerinde gezer, keyif alır. Ama bu durum erkek için işkencedir. İşkence. Hocam onlar işkence görmemişler. Erkek bakış açısı. Saatlerce alışveriş yapmak istiyorsan yap ama kız arkadaşlarınla yap. Onu götürme. Onu götürürsen kaybedersin. Sinirlendirirsin. Bak benden söylemesi. sekiz. Şikayet etmek. Bak şikayet etmek sizden hoşlanan erkeğin bile kısa sürede sizden kaçmasına neden olur. Şikayet erkeklerin en nefret ettiği şeydir. Tamam da hocam hiçbir şikayet edilecek tarafı yok. E bak vardır ama etme. Sen onunla ilgili kusurlar, eksikler olabilir. Bunu dile getirdiğin anda onun egosuna oynamış olursun. Doğru olsa bile bunu kabul etmek istemez. Şikayet ve eleştiri nasıl yapılmalı? Bu apayrı bir video konusu. Hatta ben bununla ilgili bir video çekmiştim. Ama asıl burada kendi hayatından da şikayet etme. Hayatında her şey güzel, mükemmel olmayabilir, eksikler olabilir. Kendi hayatından şikayet edip duran bir insan olmak da hoş değil. Erkek bu tarzda bir kadından da hoşlanmıyor. Onlardan kim hoşlansın hocam? Ondan hoşlanmıyor, bundan hoşlanmıyor. Sürekli bunu dillendirmeye kalkarsanız sizinle ilgili hiçbir şeyden memnun olmayan bir tip bundan uzak durayım bari diye düşünebilir. Hayatınızda memnun olmadığınız şeyler olabilir ama bunu kendinize saklayın. Bak benden söylemesi. dokuz. Aşırı makyaj yapmak ve dekolte kıyafetler giymek. Hocam giyimimize ne karışıyorlar, ben nasıl rahat edersem öyle giyerim diye düşünebilirsin. Ancak ilk karşılaştığınızda yaptığınız aşırı makyaj erkeklerin sizinle ilgili kafalarındaki şüpheleri arttırır. Acaba makyajsız hali nasıl, doğal haliyle kendine güvenmiyor mu diye düşünür. Bu nedenle makyaj dozunda olmalı. Şimdi dekolte kıyafetlere gelince erkekler her ne kadar güzel görünmenizi isteseler de aynı zamanda başkalarının gözünün sizin üzerinizde olmasını istemezler. Aşırı derecede dekolte kıyafet onu rahatsız eder, tedirgin eder. Bak haberiniz olsun. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.